Bu içerikle solunum sistemi hakkında bilgi edineceksiniz. Solunum sistemi, kandaki karbondioksit molekülünü uzaklaştırıp yerine oksijen molekülü bağlayan sistemdir. İnsanlar da diğer tüm canlılar gibi solunum yapar. Omurgalılardan memeli canlılar sınıfında olan insan, diğer tüm memeliler gibi oksijenli solunum yapar ve bedenini oluşturan tüm canlı hücreler yaşamaya devam edebilmek için oksijen molekülüne ihtiyaç duyar. Dokularımızda bulunan hücreler, atmosferde yüzde yirmi bir oranında bulunan oksijen molekülüne doğrudan ulaşamazlar. Bunun için dolaşım sistemi ve solunum sistemi birlikte çalışarak bedeni oluşturan tüm canlı hücrelere oksijen ulaştırmada görev alır. Solunum sistemi, atmosferdeki oksijen molekülünün ilk defa bedene giriş yaptığı bölümdür. Dolaşım sisteminin sürekli sirkülasyon halinde tuttuğu kanın oksijence zenginleşmesini solunum sistemi sağlar. Solunum sistemi, diyafram, akciğerler, soluk borusu, gırtlak, yutak ve burundan oluşur. Burun, çekilen havanın bedene ilk defa giriş yaptığı organdır. Burnun iç yüzünde, yüzeye çok yakın kılcal damarlar bulunur. Bu damarlar, taşıdığı kanla alınan havayı ısıtır. Ayrıca burnun içinde havadaki partikülleri tutmasını sağlayacak kıl ve mukus salgısı bulunur. Çok miktarda hastalık yapıcı patojenin akciğerlere ulaşmasını burun engeller. Yutak, ağız burun boşluğunu yemek borusu ya da gırtlağa bağlayan organdır. Yetişkin bir insanın ağız burun boşluğu aynı anda hem yemek borusuna hem de gırtlağa bağlanamaz. Örneğin, su içerken nefes alamazsınız ve bunu denemek bile oldukça tehlikelidir. Yutkunma işlemi, sinir sistemimizin bir organı olan omurilik soğanı kontrolünde gerçekleşir. Yutağın görevi, yutkunma sırasında yutulan maddeyi yemek borusuna iletmek ve yutkunma olmadığı sırada yolu gırtlağa açık tutarak solunum gazlarını iletmektir. Gırtlak, yutak ile soluk borusu arasında bulunur. Yaşamın farklı dönemlerinde, farklı hızlarda büyümeye, gelişmeye, yerleşmeye devam eder ve bunu kıkırdaksı yapısından faydalanarak yapar. Gırtlak, dışarıya verilen nefese, ses frekansının eklenmesini sağlar. Ergenliğin sonuna doğru kemikleşir ve kişiye özgü sesi meydana getirir. Gırtlağın üst deliğinde kapak bulunur ve bu kapak, hava yolunu tamamen kapatabilme yeteneğine sahiptir.
Yutaktan nefes yoluna kaçan bir nesne, bir olasılıkla gırtlak tarafından tutulabilir. Ses teline bağlı kaslar kasılıp gevşeyerek, ses telinin gerginliğini kontrol eder ve müzisyenler bunu kullanarak şarkı söyleyebilirler. Soluk borusu, gırtlağın altında bulunan on on iki santimetre uzunluğunda, arkası düzlemsel yarım halka şeklindeki kıkırdaklardan yapılmış kaslı ve zarlı bir borudur. İç yüzeyi titrek tüylü zara sahip hücrelerle döşenmiş ve yapışkan mukoza kaplıdır. İç yüzey yapısı sayesinde havadan gelebilecek partiküllerin ve patojenlerin akciğerlere ulaşmasını engellemeye yardım eder. Gırtlak ile bronşlar arasında hava iletimini sağlar. Akciğerler, solunum sisteminin temel organıdır. Oksijen ve kanın buluşması, akciğerler içinde gerçekleşir. Süngerimsi yapıdadır ve soluk borusunun ikiye ayrılarak oluşturduğu bronşlar, akciğerler içinde bronşçuklara ayrılmış ve akciğer içinde dallanmıştır. Bronşçuklar kendi içinde dallanarak, alveol adı verilen, kan ile havanın buluştuğu, küçük hava keselerine bağlanır. Alveoller, oksijen ve kanın buluştuğu yapıdır. Küresel hava keselerinin çevresi, atar ve toplar damarlarla sarılıdır. Kan gazlarının değişimi bu hava keseleriyle sağlanır. Akciğerlerde havayı çeken kaslar bulunmaz. Havanın akciğerlere dolmasını, akciğerin altında bulunan diyafram sağlar. Diyafram, akciğerlere oksijen doldurmak için kasılır. Kasılma sırasında düzleşir ve akciğerin bulunduğu göğüs kafesi içinde, yani akciğerlerin etrafında vakum oluşturur. Oluşan vakum burundan içeriye hava dolmasını sağlarken, akciğerlerin hacmi artar. Bu sırada alveollerdeki oksijen kana, kandaki karbondioksit ise alveollere geçiş yapar. Diyafram gevşeyerek yukarıya doğru hareket eder ve akciğerleri sıkıştırır. Böylece akciğerlerdeki karbondioksiti burun yoluyla atmosfere gönderir. Bu sırada diyafram kubbeleşir ve akciğerler oldukça küçük hacme düşer. Bu sisteme solunum sistemi denir ve görevi nefes alıp vererek kana oksijen sağlamaktır. Nefes alıp vermek solunum değildir. Solunum işlemi, hücrelerde bulunan mitokondrilerde yapılmaktadır.